Arkadaşlar selamünaleyküm. Çok güzel bilgilendirici bir video ile daha beraberiz. Videomuza başlamadan önce değilseniz destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bu bizim için önemli. Şimdi şöyle bir soru soracağım bakın ve diyeceğim ki A B D Kızıldeniz'de Refah Muhafızı Operasyonu adı altında bir koalisyon deniz gücü kurmak istemişti ve bazı Avrupalı ve Asyalı ülkeler bu güce gemi göndermekten, askeri gemi göndermekten en başında ya da sonradan vazgeçmişti. Sizce bunun gerçek sebebi ne olabilir? Bu sorunun cevabını alacağız. Ancak bu soruyla beraber Rusya savaşı kaybedecek mi? Hamas yenilecek mi? Husiler korkup geri adım atacak mı? Bu soruların cevabını da ilk soruyla beraber almış olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Yeni konvansiyonel savaş konseptleri A B D'nin ve Batı'nın başına nasıl işler açacakmış görelim bakalım. Ukrayna Savaşı başladığında A B D ve Batılı müttefikleri ekonomik ve askeri büyüklüklerini göz önüne alarak Rusya'yı adeta ezeceklerini, yok edeceklerini düşündüler. Bunun için milyarlarca dolar kaynakları, savaş uçaklarını ve balistik füzeleri Ukrayna'ya göndermekten geri durmadılar. Rusya'nın ekonomisini İtalya'nınkine, hatta Teksas'tan bile küçük olduğuna benzettiler ve dalga geçtiler. Ancak bu büyük bir hataydı sevgili dostlar. Çünkü Biden iki bin yirmi ikide Rus ekonomisinin yarıya ineceğini iddia etmişti. Bu olmadı. Aksine yaptıkları hatalarla Avrupa'yı bir enerji kaosunun içerisine ve sanayisizleşme olasılığıyla karşı karşıya bıraktılar. İşin askeri kısmına gelince, Amerikalılar bin dokuz yüz kırk dörtte Leyte Savaşı'nda sürpriz bir silah türüyle karşılaşmışlardı. Neydi bu? Kamikaze saldırı uçaklarıyla ve bu uçakların Amerika'nın otuz dört askeri gemisini batırmayı başarmıştı bu uçaklar. Çünkü savaş gemileri yavaş, kamikaze saldırı uçakları ise içleri bomba yüklü olsalar bile savaş gemisinden daha hızlı ve daha düşük maliyetliydi. Bugün o kamikaze saldırı uçaklarının yerini çok daha yüksek hızlardaki füzeler aldı sevgili dostlar. Bir savaş gemisi kendisini füzeler karşısında korumak için on, elli ya da yüz tane füze taşıyarak koruyabilir. Peki ya iki yüz füze saldırısı olursa ne olacak? İşte videonun kilidi burası ve bu kilit bize Hamas'ın ya da Husilerin yenilip yenilmeyeceğinin cevabını verecek. İş dünyası metalaştırma kavramını çok iyi bilir bakın. Şimdi bu terim artık askeri olarak da kullanılmaya başlandı ve işte Batı'nın çok canını sıkacak bir konu bu konu.
Sevgili dostlar, metalaştırma eşi benzeri olmayan ya da yenilikçi ürün veya hizmetin yaygın olarak kullanılabilir hale geldiği sürecin adıdır. Sonuç olarak rekabet artar ve fiyat düşer. Ve işte o eşsiz ve yenilikçi olan ürünlere erişim artık çok daha kolaydır bu süreçte. Akıllı telefonların ilk piyasaya çıktıklarında çok daha pahalı olmaları, ancak metalaştırılmış modellerinin ise piyasada şu anda çok uygun fiyatlara bulunabiliyor olması gibi. İşte Ukrayna Savaşı modern savaşın artık kendini metalaştırarak daha açık hale geldiğini gösteriyor. Örneğin G P S ve elektronik optik teknolojileri, bu ürünler diğer elektronik sistemler için üretilerek çok daha ucuz hale geldiler ve metalaştılar. Şimdi bu ürünler herkes tarafından tedarik edilebilen çok daha tehlikeli ve etkili ucuz silahlar haline gelmeye başladılar. Örneğin Ukrayna Savaşı'nda ortaya çıkan Rusya'nın Zala ismindeki Lancet insansız hava aracı gibi. Bu aracın Alman Leopard tanklarını bile yok eden videoları mevcut şu anda internette. Ve Rusya bir Zala Lancet'ini otuz beş bin dolara mal edebiliyor. Alman Leopard iki tankının maliyeti ise tam on bir milyon dolar sevgili dostlar. Almanya bundan yıllık elli tane üretebilirken Ruslar Zala'dan yüzlerce üretebiliyorlar. Ve Ruslar bir Leopard tankı parasıyla toplam üç yüz on dört adet Zala Lancet'i üretebiliyor. Almanların Leopard tanklarını Ukrayna'ya göndermek için ne kadar nazlandıklarını hatırlıyorsunuz değil mi? İşte bu bunca hava aracına karşı bir tankı üretmeye ya da savaş sahasına sürmeye değer mi sorusunu ortaya çıkarıyor. Batılı ülkeler zayıf ülkeleri kaliteli ve pahalı savaş sistemleri üreterek sindirebileceklerini düşündüler yıllarca, değil mi? Ancak bu sistemler metalaştıkça artık işin rengi iyice değişmeye başladı. Rahmetli Erbakan'ın söyledikleri aklına gelen var mı aranızda şu anda? Ne demişti? Onların milyarlarca dolarlık uçak gemileri var ama sen beş yüz bin dolarlık öyle bir sistem yaparsın ki onun o gemiden attığı füzeyi havada yakalar, onun başında patlatırsın demişti, değil mi? Şimdi gelelim Gazze'ye. yedi Ekim'den itibaren Hamas yüzlerce Kassam roketini İsrail'e atmaya başladı. Bu roketleri şeker ve gübreden yapılan yakıtla yapıyorlar sevgili dostlar. Bir füzenin maliyeti üç yüz ila sekiz yüz dolar civarında, belki de daha ucuz. Şimdi gelelim İsrail'in o çok övündüğü demir kubbe hava savunma sistemine. Bir pilin yani platformun fiyatı tam yüz milyon dolar sevgili dostlar. Tamir denilen önleyici füzelerin her biri ise elli bin dolar fiyatında. Yani İsrail'in bir füzesiyle Hamas toplam doksan bir tane füze üretebiliyor. Yine İsrail'in o çok övündükleri Merkava tankına gelelim şimdi.
Hamas'ın El Yasin isminde R P G roket atarları var ve İsrail'in tankları özellikle meskun mahal çatışmalarında bu roket atarlara karşı oldukça savunmasız. El Yasin'lerin fiyatı belirsizdir ancak piyasadaki normal R P G yedilerin fiyatı yaklaşık üç yüz dolardır. İsrail'in Merkava tankı ise tam üç buçuk milyon dolar sevgili dostlar. Yani Hamas bir tankın fiyatıyla on yedi bin beş yüz R P G üretebiliyor bakın. Şimdi bir tanka karşı Amerika'nın Javelin füzesini tercih ederim diyebilirsiniz. Ancak bu füzenin maliyeti yetmiş sekiz bin dolar sevgili dostlar ve Hamas ona vereceği parayla dört yüze yakın El Yasin roket atarı üretebilir. Şu anda Yemen'de Husiler için de aynı şey geçerli bakın. Yemen hiçbir askeri donanma gücüne sahip olmadan şu anda dünya ticaretini burada durdurma noktasına getirmiş, uluslararası büyük şirketlerin bu bölgeden çekilmesine sebep olmuş ve tam bir deniz ablukasını başarmış durumda. Nasıl başarıyor bunu sizce peki? Buradaki kilit bir ticari geminin İran yapımı bir gemi savar füzesiyle vurulmasıyla ortaya çıktı. İran yapımı bir füzenin maliyetini Batı ile kıyasladığınızda tahmin etmek zor olmasa gerek. Ve Husiler muhtemelen sürekli bu insansız araçların ve gemi savar füzelerinin yerlerini değiştiriyorlar sık sık. A B D geçtiğimiz gün bir rapor yayınladı ve Husilerin iki bin dolarlık insansız hava araçları saldırılarını engellemek için tam iki milyon dolarlık füzeler kullandığını açıkladılar. Bakın. Batı, Husiler Kızıldeniz'i kapatıp deniz ablukası uygulamaya başlayınca dedi ki Husileri bombalayalım ve yok edelim. Ama sorun şuydu, nereyi bombalayacaklardı? Çünkü Husiler bu ucuz ama etkili silahlarla sürekli yer değiştiriyorlar. A B D iki milyon dolarlı füzeyi atsa en fazla ya bir ucuz fırlatıcıyı ya da boş kamyonları vuracak. Şimdi akıllara şöyle bir soru geliyor değil mi? Tüm bu yeni konvansiyonel savaş gerçekliği ortadayken ülkelerin askeri gücünü toplam askeri harcamalarına göre karşılaştırmak artık akıllıca mı sizce diye bir soru bu. Hatta milyar dolarlar değerindeki yüksek askeri teknolojiler ve yüksek maliyetli askeri kompleksler modern savaş ortamları için artık gerekli ve uygun mu? İran'ın üç yüz elli sekiz ismindeki füzelerinde kullandığı motorlar birkaç yüz dolara AliExpress'te bile satılıyor sevgili dostlar. Dünya artık silahlara nasıl para harcadığını ve ne satın aldığını artık yeniden değerlendirmek zorundadır. Husiler ve Hamas bile bunu yapabiliyorsa Türkiye gibi iyi eğitilmiş, disiplinli bir konvansiyonel askeri gücün bu metalaştırılmış savaş alanında neler başarabileceğini Batılılar yeniden değerlendirmek durumundadır. Aksi takdirde kendilerinin bileceği iştir bu.
Son dönemde dünyada yaşanan tüm çatışmalar ülkelerin ev sahibi avantajını sağladığını gösteriyor bakın sevgili dostlar. A B D'nin çok övündüğü o gösterişli donanma filoları yıllarca uzak bölgelerde korkusuzca görev yapan güç çarpanı olarak lanse edildi sürekli. Hollywood'da onlarca kendilerini övdükleri donanma filmlerini görebilirsiniz örneğin. Ancak artık bu donanmalar metalaştırılmış bu ucuz silahlar tarafından kolayca hedef olabiliyorsa biz de baştan bu yana sorduğumuz soruların cevabını alıyoruz demektir. İşte Avrupalı ve Kanada gibi, Avustralya gibi A B D yalakası bu ülkeler işte bu yüzden A B D'nin oluşturmak istediği bu refah muhafızları operasyonuna askeri gemi desteği vermekten vazgeçtiler. Çünkü A B D'ye güvenip girdikleri her çatışma sahasında kaybettikleri askeri teknolojileri günün birinde kendi uluslarını savunmada yetersiz kaldığında hata yaptıklarını o zaman anlayacaklar. Yeni dünya düzeni böyle şekillenecek sevgili dostlar. Teknoloji üreten Türkiye'yi hafife alanlar o ucuz silahlarla mazlum ülkelerin neler yapabileceğini çok iyi öğrenecekler. Etiyopya'da Tigray isyancıları, Somali'de Eşşebap militanları, Suriye ve Irak'ta Batı'nın besleme fareleri, Karabağ'da işgalci Ermeniler hepsi metalaşmış teknolojiyle dersini aldı, almaya devam edecek. Ve günün sonunda bunların ağababaları içinde elbette ki bu ülkenin sürprizi olacaktır evelallah. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız baskılara rağmen şu abone sayımızı bir arttıralım lütfen. Bizi bu konuda yalnız bırakmayın sevgili dostlar. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun.